Bu kadar geç kalacağını erken döner sandım.
Merhaba yap. Yani aslında ellerimi merhaba şeklinde bulattım ama siz görmüyorsunuz.
Aman aman lafım sana değil. Dudu'ya zaten.
Buradayım. Hazır mıyız?
Benden mi bahsediyordunuz? Ha? İyi peri lafın üstüne gelirmiş. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Şu kalp yaptım ama siz görmüyorsunuz.
Ne konuşuyordunuz bakayım? Babamı karanlıkta bıraktığın için sitem ediyordum.
Maalesef ki yok.
Ay kusura bakma Taci. Çok affedersin.
Pardon.
Baktım Dudu. Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Her akşam döndüğünde özür diliyorsun. Bıktım artık senin düşüncesizliğinden. Hem dikkat ediyorum her gün aynı saatte çıkıp aynı saatte geliyorsun.
Şu,
Bilmek istiyorum. Hayatında biri mi var?
şu üç tek.
Bana bak Taci. Sen karanlıkta kaldığına mı sinir oluyorsun yoksa gezmeme mi bozuluyorsun?
Ah.
Ha?
Ben de yumurtaları yapayım.
Anlaşıldı senin derdin. Kusura bakma ama sen kızma diye burada şatoda seninle birlikte oturup pinekleyecek değilim.
Ya ne yapacağız? Ona yemek veriyorum.
Ama istersen sana bir arkadaş yaparım.
Ne yapalım?
<laughs> Onunla vakit geçirirsin ha?
Sihirlerinden başlatma Dudu. Bebek mi avutuyorsun sen? Neredeydin bu saate kadar?
Ya.
Sonunda çıkardı ağzındaki baklayı. Ay bu yaştan sonra size hesap mı vereceğim ayol?
Sen bu kadar düzenli dışarı çıkmaya başladığına göre hayatında biri var.
Ne yapayım?
Bak şuraya yazıyorum.
Kısa günün kısa gün. Kısa günün kârı, kısa günün bağlı.
Varsa var, yoksa yok. Ay eski kocama hesap mı vereceğim? Anne, babam haklı mı?
No.
Yoksa yine hayatında birisi mi var?
Her gün biz dışarıda mı kahvaltı edeceğiz?
Ay sana ne?
Şimdi biz yiyince o da bozulur diye yapmıyorum ben.
Olduysa dört yüzümden sonra oldu.
Hale bak. Bir hava bir hava.
Su doldurayım. Sudan başka bir şey içmiyorlar.
White'la gülüşümüz her zaman popüler kalacak.
Allah su, bir şey.
Yıllar sonra bile. Profesyonellerin kullandığı peroksit yıllar içinde oluşan sararmayı tersine çevirdiği klinik olarak kanıtlanmıştır.
İçecekten, sudan başka her şey içiliyor madem. Hadi git.
Colgate Optic White'la uzun ömürlü gülüşler.
Burada da ben oturayım. Bunlarla çocuğumu doyururum anca. Kızım hadi uyan. Tamam. Tamam. Yemek yedikten sonra yine çocuk kaçırmaya gideceğim. Bay bay. Sen niye yemek yemiyorsun? Sen niye yemek yemiyorsun anne? Bir şey mi oldu yoksa? Babam yemek yiyor, sen niye yemiyorsun? E yok bir şey kızım, bak hadi ya. Sen git. Ya. Sen otur. Niye gidiyorum ben? O erkek taşıyacak. Allah'ım yarabbim ya. Ben de burada oturayım. Bunları da artık şuraya kaldırıvereyim. Artık. Hanım eli de, hanım da bir şey yemiyor. Çocuk nereye gitti ki acaba? Allah Allah.
Hanım. Hanım çocuk nereye gitti? <laughs> Yok canım, çocuk uyuyor. Ben uyandırayım.
Ya ben sinir oluyorum. Ya her sabah böyle saatle uyanmak çok kötü bir şey.
Yok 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 yok.
Ya beni öperek uyandırsan ne olur?
Yok.
Ha?
Yok.
Bari.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum çünkü neden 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 uyandırma dediğimin, yani neden öyle şüphelendiğimin nedeni çünkü çocuğum, erkek çocuğum bu yaşta evlenmesini istemiyor.
Aferin benim kızlarıma.
Ben de ona arka ee, ben de çocuğa kızamıyorum, öyle diyemiyorum. Niye saklıyorum?
Cem'e ne ceza verdi çok merak ettim.
Onun için dedim.
Merakımdan geldim.
Ah, güzel.
Abimin hayatı karardı.
Ben oturalım. <laughs> Yok canım yani şey. Yok bir şey, yok yok. O dedi ki beni hiç kimse uyanmıyor. Ben kalkacağım. He tamam o zaman ben işe gidiyorum. Akşama geldiğimde de ben uyanınca çocuk hep evde olmuyor. Niye?
Cem, çabuk kalk.
Neden? Aa, arkadaşlarıyla şey,
Biraz daha uyuyayım.
Hayır efendim, uyuyamazsın, tamam mı?
şey
Bugün işe başladın, unuttun mu?
arkadaşlarıyla şey yapıyor yani.
Ay ben hep kötü bir rüya zannediyordum. Baba o kötü bir rüya değil miydi?
Top oynuyor. Hadi sen git.
Sen bu kadar acımasız bir baba olamazsın.
Sen böyle düşüncesizce davranırsan ben de bir süre böyle acımasız bir baba olacağım, tamam mı? Hadi çabuk çabuk, geç kalıyoruz. Bana bak, patron geç kalan elemanı kesinlikle affetmez, maaşından keser vallahi.
Tamam ben giyinip geliyorum. Sen git.
Oldu. on dakika sonra salonda ol, anlaşıldı mı?
Ya hepsi gitti, ben de oyun oynayayım.
Anne. Anne o
Ben uyuyayım. Biraz ya. Yeter artık, video çektim. Bence bu kadar. Biraz yeter.
Günaydın.
Video, biraz video izledim.
Günaydın Betüş'üm.
Da uyutayım.
Yüzün Firuze günaydın. Ee, Abimin cezasını merak etmiş. O yüzden bugün evde.
Ben geldim.
Attılar vallahi bravo. Verilebilecek en güzel cezayı vermişsiniz.
Ben geldim. Ben de geldim.
Cem günaydın oğlum. Hadi gel kahvaltı edelim.
Hadi biz uyuyalım.
İstemez. Şunların bakışları altında yiyemem. Bak sen. Ceren. Hadi Cemciğim. Kimsenin sana kötü kötü baktığı falan yok. Gel Allah aşkına. İstemez. Ben hazırım baba. Çıkabiliriz.
Tamam da kahvaltı etmeyecek misin?
Yok.
Bana bak. İş yerinde öyle poğaça ya da su böreği istemek yok o zaman, anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Yürü.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol.
Bye bye arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk videomda şeydi, birinci bölümde, bu da ikinci bölüm, biraz kısa yaptım. Bye bye.